Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Çok zaman olmuştu bunu söyleme.
Evet, değil mi?
İpek'in kanalı bu. Yani farkındasınızdır diye düşünüyorum.
Evet, Özge'nin değil. <laughs> Yanımda gördüğünüz gibi Özge Ulusoy var. Bugün en yakın arkadaşım olduğu için sürekli Özge'yi görüyorsunuz ama senden bıkmıyorlar Allah'tan.
Çok değişik biri. Çok şükür. O yüzden hala ayakta durabiliyorum. <laughs> Şimdi bugün ne yapacağız İpek'ciğim?
Bugün e, şey yapacağız seninle, en iyi arkadaşını nasıl tanırsın? Bunu daha önce biz Özge'nin YouTube'unda yapmıştık aslında.
Evet.
Sorular farklı. İkimizin de haberi yok sorulardan.
Aradan yıllar geçti. Çok değiştik biz. Değişmedik tabii ki de yani.
Aynen. Orada ne çıkmıştı sonuç? Tanıyor mu çıkmıştı?
İyi çıkmıştı. Tanıyor. Ya, tanımıyorsak zaten.
Üstüne iki yıl geçti mi? Üstüne iki yıl geçti.
Tanımıyorum.
Bakalım daha üç yıl geçti mi?
Üç yıl falan geçti. İki buçuk üç yıl geçti.
Bakalım daha arkadaşlığımız pekişmiş mi?
Birbirimizi daha iyi tanıyabilmiş miyiz? Çok mesai harcamış mıyız?
Evet.
Şimdi bunları göreceğiz.
Aynen. Soruları bilmiyoruz. Müjde bize soruları soracak oradan.
En sevdiği içecek sorusu geldi.
Hmm.
<laughs> Alkollü yazabiliyor muyuz?
Yazarız tabii canım, ne yani?
Senin alkol değil zaten de. İki tane yazabilir miyim?
Yaz.
Yaz. Ben de iki tane yazıyorum o zaman.
Valla arkadaşınızdan izin ama.
Tamam, ben de iki tane yazıyorum. Çok.
Seninki ikisi de aşırı sıkıcı.
Benim, seninki ikisi çok çok garip bir konu.
Kağıdın arkasında boyamış.
Nasıl yaptım ben? Nasıl her yeri boyamış olabilirim ya?
Bir daha seni çağırmayacağım kanalıma.
Bir şey söyleyeceğim. Sürrealist bir sanat anlayışım var benim, ona çeviriyorum.
Rezil ettin.
Ne yazmış?
Detoks içeceği.
Su.
Bu gösterin büyük.
Detoks içeceği su.
Doğru mu bunlar?
Evet, onlar doğru.
Başka bir şey içmiyor. Benim...
Seninki rakı ice tea.
Yemin ediyorum doğru.
<laughs> Sağlık fışkırıyor. Rakı ice tea ama ayrı ayrı.
Cin falan da var ama yazmamışsın.
Ama, ama bir şey söyleyeceğim. Rakı ice tea ama ayrı ayrı ya. Karıştırıp içmiyor.
Karıştırmıyorum.
Yanlış anlamayalım burada. Tamamdır, bunu da geçtik.
Ah.
Detoks suyuna ne dahil?
Detoks suyu, o green juice'lar var ya.
Şurada bak, orada görmek istersen yanında getirmiş.
Orada duruyor şu an. Yanımda onunla geldim.
İç de bari.
Hep bununla geldim.
Kalmasın.
İçmişim işte, bitireceğim ben.
Hep ya yanında olur ya su olur mutlaka. Benim de hep rakı, rakıyla gezerim ben de.
Ay, su da var. <laughs>
<laughs> Üçüncü soru değil mi? Üçüncü soru neydi?
Evet, üçüncü soru arkadaşının en sevdiği koku.
Parfüm olarak mı?
Parfüm de olur, koku da olur. Geniş düşün.
Bilmiyorum ben çünkü.
Ha, parfüm olmak zorunda değil.
Şöyle bir şey, bir dakika. İsmini bilmiyorum ama şişesinin şeyini çizebilir miyim, resmini?
Öyle mi?
Bir tane bir şişem vardı yanından ayırmadığım. Ben beğenmiyorum, çok ağır bir parfüm.
Ha, o şeyi diyorsun sen. Dubai'den aldım, tamam.
Söyleme. Hayır, Dubai'den değil, burada satılıyor.
Ha. Tamam, ben atıyorum şu an çünkü hiçbir fikrim yok. Hiç hiç hatırlamıyorum ya. Şu an çok büyük sallıyorum.
Ay iğrenç çizdim.
Poison yazdım, attım.
Şişe resmi çizdim ben.
Ha, şey.
O nasıl şişe ya?
Ama anladı. Bu değil mi senin çok seviyordun?
Evet, Angel değil mi?
Hayır ya.
Böyle bir sürüsü var. Uf neyse ikimiz de bilemedik bunu.
Ha, Bond, Bond.
Bond.
Tamam, doğru söylüyorsun. Evet, en sevdiğim kokulardan biri Poison.
Benim Poison nedir hayatımda? Poison diye bir şey kullanmadım.
Süper attım. Hypnotic Poison falan hani vardır ya.
on beş yaşında falan bir, bir iki denemiştim.
Biz, <laughs> ne seninki?
Elin olabilir.
Alien. Ha, doğru olabilirdi, unuttum. Ben hata yaptım. Arkadaşımı hiç tanımıyormuşum.
Arkadaşının en sevdiği renk.
Hı.
Tamam. Bir, iki, üç.
Ne yazmış?
Sarı.
Sarı mı? Aba nasıl attın ya? Böyle bir atış yok.
Sarı giymiyor muydun hiç arada?
Hiç giymem ya.
Seviyordun.
En az giydiğim renklerden biri. Turuncu asla giymem.
Turuncuyu biliyorum ama sarı giyiyorsun arada.
Asla falan yani sarı da neredeyse. Senin beyaz ama. İşte.
Bir biriz.
İşte.
Ama sen her rengi.
Yazıklar olsun yıllarca <laughs> verdiğim.
Sen her rengi giyiyorsun ama.
Beraber gitmeyi en çok sevdiğiniz restoran.
Çok yere gidiyoruz da restoran ismi. Hiç öyle özellikle sürekli gittiğimiz bir yer yok ki tutunduğumuz.
Yani A V M olur mu?
Ha, A V M olur.
İkimiz de bileceğiz o zaman yani.
En çok A V M'ye <laughs> gidiyoruz biz. Yani şaşırtmadım.
Yani oradaki yerlere gidiyoruz.
Tamam, A V M'deki bir yer mi yazacaksınız?
Tamam, yazalım o zaman. Direkt A V M'yi yazacağız.
Yo, A V M'nin adını yazacağız.
E, söyleseydiniz madem o zaman anlaşıp yazdınız.
Aynen. Zorlu yani.
Değişik şey.
<laughs> Ama şaşırtmadı bence, değil mi?
E, ama hep oraya gidiyoruz çünkü.
Evet.
Başka bir yere gitmiyoruz ki.
Orada bir yer seçip oturuyoruz.
Tamam, ne oluyor?
Aynen. Gelsin yeni soru.
Tamam, en sevdiği arkadaşının fast food.
Fast food markası yazayım mı? Bilemedim.
Evet. Yani ismini yazacağız.
Yoksa cinsini mi mesela, işte pizza bilmem.
Hamburger, pizza, bilmem ne.
Ben yazdım. Yani öyle hatırlıyorum. Beraber gittiğimiz seyahatlerdeki e, oda servisi listelerimizden genelde ekstra öderken genel olarak gördüğüm bir fast food var. Onu yazdım ben. Evet. İkimiz de doğru.
İkinizin de hamburger.
Sen de mi hamburger?
Ay, benim pizza ağırlığım da var.
Hep hamburger yiyoruz ama.
Hiç. Evet ama hep hamburger yiyoruz. Patates de var diye daha doyurucu oluyor.
Arkadaşının en çok kullandığı kelime.
Ne yazdın hemen ya?
Aşırı sen bir şey yazdın da o yüzden.
Senin...
Hatta yani ben iki kelimelik bir şey yazdım. İlk kelimesi kendisinden bana kaldı. Ben de sürekli söylüyorum artık. Tahmin etmişsindir.
Bir, iki, üç. Senin en çok bu.
<laughs> Abo sağ ol.
Ne o?
Evet.
<laughs> Benimki bir şey söyleyeceğim, evet. Çok doğru. Şimdi storylerime bakıyorum.
Abo diyorum.
Instagram'da storylerime bakıyorum, sürekli bir şey söyleyeceğim diye başlıyorum. Demek o.
Sen sürekli bir şey söyleyeceğim ya da arıyorsun.
Bir de benim
Alo, bir şey söyleyeceğim.
Bir saca.
Hani onu demeden söylemiyorsun.
Evet benim ben, ben şey de öyleymiş mesela, takdir edersin ki onu da çok söylüyormuş.
İzin mi bekliyorsun acaba hani?
Abo bende de kaldı mesela, ben de abo diyorum. Biraz önce dedim. Abo sağ ol.
Abo çok güzel bir laf değil mi?
Abo çok eğlenceli bir laf.
Çok güzel bir laf ve herkese, herkesin ağzına takılıyor bir de.
Adı, Adana'nın lafı değil mi? İşte bana ondan geçti.
Aslında Adana, evet.
Ben her şeye abo diyorum şimdi.
Ben de Adanalı olduğum için.
Aynen.
Arkadaşının en sevmediğin huyu.
Hmm.
O kadar çok var ki hangi birini yazsam diye düşünüyorum şu an.
<laughs> Atma ya. Dünyanın en uyumlu insanıyım. Şu an sıkıyor.
Ee, bir kelime yazayım anlatırım.
Tamam, çevirdim.
Bir, iki, üç.
Ne yazıyor sende? Mesela. <laughs> Ya bir şeye tutunur, hani dadanır denir ya, dadanır yani.
Tutunma.
Bir, bir fikir, evet tutuk, bir fikre takılır, bir kişiye takılır, bir olaya takılır, bir şeye takılır.
Takarım yani. Biraz takıntı hastalığım var. O C D. Yok canım.
Yani böyle yıllarca vazgeçiremezse bir şey söylersin sus be falan deyip seni susturur yani. Hani diyorum ki mesela o öyle değil. Hayır öyle diyor.
Geçti ama o huyum biraz.
Hayır hiç geçmedi. Bir kişiyle ilgili bir şeyden konuşuyoruz. Diyorum ki bu gerçekten salak diyorum yani. Hayır çok akıllı diyor ama salak yani. Hani biliyorum <laughs> ben. Görüyorum hareketlerinden yani bu insanları aşağılamak değil. Kendisini aşağılıyorum <laughs> zaten şu an, insanları değil.
Kime dediğini de söyle istersen.
Söylerim sonra kızdırırsam beni.
Ben de mesaj yazdım da doğru bence.
<clears throat>
Özge de üzüldüğü zaman yani böyle hayattan bıktırır. sekiz yüz elli tane mesaj yazar.
Bir konuyla alakalı.
Hani tıt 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 telefon susmaz böyle. Ay şu an aklıma geldi.
Sonra öyle oldu, sonra böyle beyin ütüleme diyoruz biz ona.
Ee, başka bir şey diyoruz aslında da evet.
Daha başka bir şey diyoruz ama ütüleme olarak burada.
Evet, en nefret ettiğim huyu onu gerçekten bu senin. Bir de cevap mesela görüyorum ekrandan yazdıklarını, girmiyorum bir süre yazmasın diye. Instagram'dan D M'den yazar.
<laughs> Stalk.
Öyle de bir huyu vardır. Ya da S M S falan atabilir.
Canımı sıkmasınlar o zaman.
Arar.
Ona, ona oluyor. Benim canımı sıkmayın.
Evet, of, sık üzmeyin şu kızı.
Üzmeyin beni.
Arkadaşının en çok utandığı an. Biliyor musunuz bakalım?
Aa.
Burada söyleyemeyeceğimiz şeyler var ama.
Evet.
Utanmaz olduğu için utanmıyor genelde.
Aksine çok da utanırım.
Geçiyoruz mu?
Geçelim, hiçbir şey hatırlamıyorum.
Tatildeyken arkadaşının seni en çok sinir eden hareketi. Hep tatile gidiyorsunuz çünkü.
Ay, ben biliyorum bunun huyunu. Tek kelime yazıp anlatacağım.
Ben de anlatacağım. Ne yazdı?
Tatildeyken krem mağazası gördüğümü üç saat falan orada takılır. Ben de bağırırım kapıda hadi hadi diye. Genelde böyle geçiyor tatillerimiz.
Sabit fikirli. Böyle mesela bir yere gideceğiz. Geceden başlıyor işte. Yarın sabah o mağazaya gideceğiz mi? Gideceğiz İpek falan diyorum. Ama hayır hiç alakası yok.
O sabit fikir değil, planlıyım ben. Senin gibi.
Ben çok planlı bir insanım. Onunla alakası yok. Ona takıyor mesela. Ertesi gün gidecek. Diyorum ki mesela bir sonraki gün de gidebiliriz. Hayır yarın gidelim.
O gün gideceğiz oraya.
Gece geceden başlıyor. Yarın gideceğiz değil mi oraya? Bak söz ver gideceğiz değil mi? Bu arada ben gideceğiz diyorum. Hani gitmeyeceğiz demiyorum.
Hatta bir kere New York'ta mıydı? Sokağın ortasında bir kavga ettik Özge'yle.
Aynen. Yani şeyden de <laughs> bir tane defil, defile izlemiştik bir tane.
Hatırlıyor musun? Ben bir tane yemek yem öğlen.
Marc Jacobs defilesi izlemiştik.
Evet, öğlen Ee, acıktık, yemek yiyeceğiz. Ben de şuraya gidelim dedim.
Bir hamburgerciye gitmek istiyor.
Şey noodle.
Ha, noodle'cıya pardon.
Buldum adresi de, yürüdük birazcık, işte bulamadık, yürüyoruz falan.
Ama bulamıyoruz ve o kadar açız ki diyorum ki bir yere girip yiyelim. Orada sonra öyle yeriz. En sonunda bağırdım ben ona. O da bana bağırdı.
Ben de ona bağırdım. Yolun ortasında ağladık sonra ikimiz, sonra barıştık.
Yanımızda, yanımızda biri daha vardı. Ondan sonra uzun süre
Kız şok oldu zaten bize. Kızla da yeni tanıştık orada. Hani bize yardımcı olan bir kız, böyle defileye falan gittik. Kızın yanında biz sokağın ortasında nasıl bağır? Nasıl da bir de yurt dışındayız, kimse tanımıyor. Nasıl bağırıyoruz biliyor musun birbirimize? Ağlamaya başladık. Kız.
ikimiz de ağladık sonra.
Kız böyle şok geçiriyor. İkimize bakıyor.
Sonra barıştık. Sonra noodle'cıya gittik mi?
Gittik.
Gittik. Tabii ki. <laughs> Yani.
Sonra gittik noodle'cıya.
Tabii ki kim kazandı bilin bakalım.
Mesela ben bir daha gittiğimizde onu yapmayayım, sabit fikirliyim. Sen de kremlere o kadar zaman harcama.
Yok, sen sabit fikirli ol. Ben kremimi alırım arkadaş. Hadi. <laughs>
Sağ ol.
Arkadaşının ilk işi nedir?
Hmm. Kolay geldi.
Bunu biliyorum ya. Bunu da tüm Türkiye biliyor senin ilk işini.
Evet. Çok şaşırt, şaşırtan sonuçlar olmadı.
Fancy ama.
Yes.
Evet, ikisi de süslü işler.
Doğru. Bu da doğru değil mi?
Aynen doğru. İlk okulu.
Hmm.
Okumadı o ilkokulu.
İlk, o, o nasıl oluyor onu hiç bilmiyorum. Kreşten mezun.
<laughs> Çok zeki, ortadan başladı kreş.
Ha, orta.
Ben öyle düşünmemiştim.
Ya şehir olarak söyleyebiliriz.
Şehir olarak yazmayayım, söyleyeyim. İstanbul'da okudun sen.
Hayır.
Ankara'da okudun.
Tabii ki Ankara'da okudum. O da Adana'da okudu diye düşünüyorum.
İlkokulu Adana'da okudu.
Ben de Ankara'da okudum.
Hadi ya.
Evet.
Ha, bunu da bildik. Oha, biz bayağı birbirimizi tanıyoruz ha.
Evet ama bunu biliriz zaten ya. Nerede okumuş olacaksın ki?
Google'da arkadaşınızı aratsanız ne yazarsınız?
Tek bir cevabım var çünkü ne yapabilirim?
Hadi yazan göstersin.
<laughs> Yani ne olabilir ki?
Ne yazdın?
<laughs>
Ya onun haricinde, onun üstünü çiz bir tane daha yaz.
Ama doğru. Aa, ne yazacak?
Onun haricinde ne
Ben şey değil.
Hadi üstünü çiz.
olabilir?
Şşt, ben gösteriyorum.
Ay tırnağımı da boyadım. Göbek deliği, evet. Yani.
Çıkıyorsun direkt. Şu an bakacağım.
Yani göbek deliğim çünkü benden daha meşhur.
Şu an bakacağım.
Benim göbek deliğimle ilgili hadiseyi herhalde çoğu insan biliyordur diye düşünüyorum. Ben asla kabul etmiyorum. Orada Photoshop olduğunu iddia ediyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Mesela Ekşi Sözlük'te benim adıma diyelim ki evet.
Vallahi çıkıyor göbek deliği yazınca.
Diyelim ki benim Ekşi Sözlük'te adıma işte otuz beş sayfa entry varsa göbek deliğim otuz üç sayfa. Yani en az benim kadar var ama şahane yorumlu.
Aynen. Ama hakikaten öyle değil bir de yani.
Öyle değil ama iyi, iyi ki yapmışlar.
Photoshop vardı orasında ama komik bir resim. Buradaydı göbek deliği.
Ş- şurada falan da iyi ki yapmışlar ama ya.
Aynen.
O kadar komik yorumlar var ki en güldüğüm şeydi. Özge Ulusoy'un göbek deliği e, her sene biraz kuzeye doğru çıkıyor. E, yakında göbek deliğinden beslenecek yazmışlardı. En çok ona gülmüştüm.
Şeyde bile vardı ya. Şahan'ın Recep İvedik'te mi? Bir şeyde bile.
Evet. Senin göbek deliğin çok yukarıda zaten.